Doping Hafıza dersi çok güzel anlatıyor. Reflekslerle matematik, serüvenlerle fen bilimleri, yapay zeka destekli akıllı test panelleri bulunuyor. Kişiselleştirilmiş ders programı mevcut. Kendimiz kendi ders programımızı yapabiliyoruz. Sistemin tamamında yüz yirmi beş binden fazla soru bulunuyor. Bu bayağı bir test kitabı yapıyor ve test kitaplarının fiyatları da cidden uçmuş durumda. <laughs> Doping Hafıza'nın en büyük özelliği ise yapay zeka olması. Bir nevi rehberlik öğretmeni gibi davranıyor size. Deneme hakkında analiz yapıyor. Soru çözümlerinize bakıyor. Çözemediğiniz videonun sorusunu gösteriyor ve o tip e, sorular karşınıza çıkıyor. Sisteme bilgilerinizi girdiğinizde sistem sizi tamamen tanıyor ve ona göre sayfanızı kişiselleştiriyor. Denemede net sayınız, doğru sayınız, yanlış sayınız, hangi konularda yanlış yaptığınız onu gösteriyor ve ona göre analiz yapıyor. Siz de ona göre konu tekrarlarınızı dinleyebiliyorsunuz. Ve size iki şekilde anlatıyorlar. Birincisi reflekslerle, ikincisi serüvenlerle. Konuları e, kendi içinde en ince ayrıntısına kadar bölüp e, parçalıyorlar ve size ona göre anlatıyorlar. Animasyonlarla anlatılıyor ve bu akılda tamamen kalıcı oluyor. Ben de e, zorlandığım için aklımda böyle tutuyorum. Siz de böyle tutabilirsiniz. Yan uygulamaları ise şöyle. Çözücü. Çözücü çözemediğiniz soruları çekip atıyorsunuz ve günün hangi saatinde olursanız olun size gerçek öğretmenlerle cevabını gönderiyor. Koçum yanımda. Dershanede rehberlik öğretmeniniz var ve sınav süresiyle alakalı ondan yardım alıyorsunuz. Bu da onun online şekli. Stresli bir dönem ve stresli bir dönem sizi yıpratabilir. O yüzden bence bu uygulama çok güzel bir uygulama. Şimdi anladım, dersi dinlerken anlamadığınız nokta olduğunda hızlıca bir eğitmene bağlanıp ondan özel ders alabiliyorsunuz ve istediğiniz konuyu anlatabiliyorlar size. Bu şekilde konuları gayet anlıyorsunuz ve denemelerinizde artış oluyor.